Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süper Kanalından Hamza. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Minecraft P'de parkur yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar ilk önce. Ay. Şöyle yapalım. Burası kolay zaten. Çok kolay gerçekten. Burası da kolay gibi gözüktü bana. Ben soldan gitmeyi tercih ettim. Bilmiyorum da. Şimdi bu o şeymiş bu. Tamam ya, bu da kolay gözüktü. Gözüktü de yanlış yerden gittik. Şöyle gidelim. Tamam, geçtik. İyidir abi. Map de güzel olmuş arkadaşlar. Tamam, buraya da kolayca geçtik. Nerede şimdi? Ne yapacağız ki arkadaşlar burayı? Hmm. Bir şey de yok ki arkadaşlar. Buraya bir dakika. Bura nasıl yapacak? Nasıl yapacağız ki? Öyle tamam abi. Burayı da yaptık biz. Tam başlayalım da. Tamam abi. Yukarıda bir şey yok ki. Heh. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Tamam. Şimdi buraya ne yapacağız? Şurayı bir kazalım. Ne yapacağımıza bakalım. Çünkü arkadaşlar ne yapacağımızı anlayamadım ben şu anda. Tövbe tövbe. Burada bir hata olmuş. Gidiyoruz. Tamam. Oo tamam. Değilmiş. Hadi inşallah burası olsun. Doğru mu gidiyoruz abi? Doğru mu yanlış gidiyoruz be? Map güzel de orada bir bozukluk var arkadaşlar. Orayı düzeltirse sevinirim. Yine gittik yanlış. O zaman buradan gideceğiz. Anlamıştım zaten oradan gideceğiz. O arkadaşlar bu ateş işte. Buna dikkat edin. Allah. Şöyle duralım arkadaşlar. Bu çünkü ateş yani öldürür. Bu su da değil yani. Ateş kesinlikle. Biz buraya da yaptık kolayca. Bu da ateş. Ben ateşten ne çektim be. Arkadaşlar bu aralar karakter, karakterim hep dönüyor ya. Bed Wars oynuyorum. Skywars oynuyorum. Hep karakterim dönüyor. Oy Allah. Yanmayak da. Dedim birden yanacağım dedim arkadaşlar.
Bu buz abi buraya kolay kolay geçelim. Çünkü yani. Arkadaşlar map bitti. Evet arkadaşlar bu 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 videomuz da burada bitmek üzere. Görüşmek üzere. Ve